Kolombiya hükümeti ile ayrılıkçı Devrimci Silahlı Güçler Örgütü FARC, 50 yıllık çatışmayı sona erdirebilecek barış görüşmelerine başlamanın eşiğinde. Hükümet FARC'la Ekim ayında müzakereler için masaya oturacağını duyurdu. Konuya ilişkin açıklama Devlet Başkanı Juan Manuel Santos'tan geldi. FARC'ın liderlerinin sınır dışı edilmeyeceğini söyleyen Santos yaptığı açıklamada, "Birincisi, geçmişte yaptığımız hatalardan ders çıkaracağız.
Del pasado
Bu yüzden o hatalar bir daha tekrarlanmayacak.
proceso tiene que llevar al fin.
İkincisi, bu sürecin amacı çatışmalara ara vermek değil, son vermektir.
Y tercero, se mantendrán las
Üçüncüsü, askeri varlığımız ülkenin her karış toprağında varlığını yine sürdürecektir" şeklinde konuştu.
del territorio nacional.
Müzakerelerin Ekim ayında Norveç'in başkenti Oslo'da ya da Küba'da başlayacağı belirtiliyor. Öte yandan bu tarihi karar ülke sokaklarında da geniş yankı buldu.
Yo creo que lo mejor ahorita es tomar
"Bence en iyisi net kararlar almak olur. Onlara eğer devam ederseniz biz de buna karşı hızlı önlemler alırız denilmeli. Eğer bu savaşı bitirmek istemiyorlarsa masaya oturmanın anlamı da yok."
retirarse de la guerra.
Yo creo que
Ben bizim bunun için hazır olduğumuzu düşünmüyorum. FARC bizi çok kere oyuna getirdi. Bu da onlardan biri olabilir.
las FARC muchas veces y esta será otra vez más que nos seguirá engañando.
Kolombiya hükümeti ateşkes ilan etmesi ve silahsızlanmasını istediği FARC'la 1998'de yine masaya oturmuş fakat görüşmelerden bir sonuç alınamamıştı.